Arkadaşlar, bugün size Fashion Star kıyafetlerini nasıl bedavaya alabileceğinizi göstereceğim. Videoma abone ve like atmayı unutmayın lütfen. Şimdi göstereceğim. Hadi gidelim. Gidelim. Şimdi evinize ışınlandık. Evinizin bu küçük bu küçük ev var ya, bu küçük ev olması lazım. Bu küçük eve giriyorsunuz. Bu duvarda böyle bir yatağınız olması lazım. Buna buna bu ev ev düzenleme şeyiyle aynı zamanda basacaksınız. Basıyorum, bastım. Basamamışım. Bastım. Yine basamamışım. Bastım. Uf, olmuyor. Basıyorum, bastım. Tamam. Bir daha yerleştireceğim ben bunu. Şöyle yapalım. Bakın böyle yerleştireceksiniz. Böyle yapın. İyice buranın dibine sokun. Sonra bu şekilde yapın. Şimdi ben bunu tekrar yaptım. Böyle aynı anda bastım. Heh, oldu. Bakın ayağınızın böyle dışarıdan çıkması lazım. Böyle oldu. Şimdi bir tane bisiklet aldım. Bisikletimi aldım. Gidiyorum. Böyle gittim. Şimdi biz robotu bulmamız gerek. Robot iki tane eşittir. Bakın siyah eşittir olması gerekiyor. Şurada görüyorsunuz. Orada. İki tane eşittir var. Oraya gidiyoruz. Hızlıca. Bakın geldik. Şu, şimdi insanımızı bir düzeltelim. Burada. İnelim. İndim. Burada. Girdik. Giriyoruz. Girdik. Evet. Fashion Star burada. Giriyorum. Fashion Star'a giriyorum arkadaşlar. Girdim. Böyle. Girdim, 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 girdim. Şimdi biz Fashion Star kıyafetlerine gideceğiz. Ve oradan bedavaya Fashion Star kıyafetlerini alacağız. Bir arkadaşınızın kesinlikle şey olması lazım. Çevrimiçi olması lazım. Benimki var mı? Çevrimiçi var. Evet. Çevrimiçi olduğu için şanslıyız. Çevrimiçi var. Şimdi hemen bir şey giyineceğiz. Şansımıza bakın, kötü karakter çıktı. Hah. Neyse.
Şimdi bulacağız Fashion Star kıyafetlerini. Aslında böyle de kalabiliriz. <laughs> Neyse. Ben bu sefer bunu giyineceğim. Kötü karakter olmayacağım. Güzel karakter olacağım. Ben, bana kötü karakter olmak yakışmaz arkadaşlar. Şimdi giyindim. Böyle güzel oldum. Böyle oldum. Şimdi biraz insanları şaşırtma zamanına geldi. Şöyle. Evet, arabamız oldu şimdi. Bakın. Şöyle. Gidelim. Gezelim. İnsanları bulalım. Umarım şaşırırlar. Şurada bir insan var gibi geliyor. Evet var. Umarım şaşırırlar. Hadi. İzlesinler bakalım. Ay, sanki beni görmüyorlarmış gibi davranıyorlar ha. Senin bozucu. Neyse. Buradan ineyim, sıkıldım. Aa, bunun içine girebiliyormuş arkadaşlar. Girdim. İnanılmaz. <laughs> Ah, çok iyi. Üstü görüyoruz. Bir dakika, üstü bir daha görelim arkadaşlar. Üstü gördünüz mü? Bakın üste bakın. Ha, gidemedik oraya kadar. Bir dakika. Şimdi zıplayıp zıplayıp uçuracağız. Zıplayıp uçurdum. Hı. Evet. Olmadı, uçakla gideceğiz arkadaşlar. Şimdi uçağımızı aldık. Deniyorum. Öylesine deniyorum sürem daha olduğu için. Bir dakika, olmuyor. Az önce nasıl oldu o zaman? Bir dakika, baksanıza arkadaşlar. Yukarıyı görebiliyorsunuz böyle. Çok iyi. İneceğim bunu. Çok iyi arkadaşlar. Of. Yeni şeyler keşfediyorum. Hadi bakalım. Bunu şimdi kaydedeceğiz. Harika olacak. Hadi bakalım olacak. Hadi. Şimdi bunların hepsini böyle şey geçeceğiz. Bu ne kötü karaktermiş. Neyse. Tamam, geçiyoruz geçiyoruz işte böyle oluyor böyle oluyor. Sıra bana geliyor. Gelsin bir zahmet. Ben de görüyorsunuz. Aa, ben yokum. Merhabalar, benim. Çabuk geçmesini istiyorum çünkü ışınlanacağım.
Hadi bakalım. Arkada ben varım, fark ettiniz mi? Ben niye oradayım? Bir de bitmedi ya. Tövbe tövbe ya. Adını ne koymuş görüyor musunuz ya? Allah'ım ya. Buna hiç puan verilmez. Neyse evet geliyor geliyor. Şükür şükür şükür. Evet tahmin ettiğim gibi birinci de olamamışım yani. Çok da bir şeyim yoktu. Bir dakika. Şuna buna bastım. Zaten gitmiyorsunuz, merak etmeyin arkadaşlar. Yapalım. Şimdi arkadaşlara gidiyoruz. Arkadaşlar da hangisini ışınlanayım, buna gideceğim diyorum. Bakın gidince göreceksiniz. Kalacağım öyle. Öyle kalacağım. Çok mutluyum. Fashion Star kıyafetleri olacak yani. Düşünün bedavaya. Geldik. Bakın görüyorsunuz değil mi? Geldik. Geldik. Görüyorsunuz değil mi? Fashion Star kıyafetleriyle merhaba diyelim. Görüyorsunuz. Fashion Star kıyafetlerimiz oldu. Bütün arkadaşlarım burada da toplandı. Harika. Çok mutluyum. Bay bay. Yapmak istiyorsanız beni takip edin, beğenin. Görüyorum bak sonuna kadar izleyip izlemediğinizi. Lütfen. O kadar video çekiyoruz ya. Bay bay.